Sajan तू रे काहे छले।
Bugün gelinimizin töreni var. Çokça misafir bekliyoruz. Hadi, dans etmeye başlayın.
Bekle. Rajawat ailesi misafirperverliğiyle tanınır. Gelininin aile üyelerini nasıl küçük düşürürsün? Bu sana pek yakışmıyor anne ve bu ailenin itibarını lekeliyor.
Bu ailede yenisin. Ve gelip bana bu ailenin itibarını nasıl yükselteceğimi öğretmeye kalkıyorsun. Onları akrabam olarak görmüyorum. Onlar benim için sadece çohanlar. Onlar benim düşmanım. Seni oğlumla evlendiren ve bu eve gelmeni sağlayan kadın benim. Unutma bunu.
Beni bu eve getirmenin arkasındaki motivasyonunu biliyorum. Ama beni buraya getirmen yeterli bir intikam.
Hayır. Senin buraya gelişin sadece bir başlangıç. Düşmanlığımız sona ermedi.
Peki. Amacın Chauhan'ları küçük düşürmekse daha iyi bir fikrim var, merak etme. Misafirlerin eğlenmesini istiyorsun değil mi? Eğlenecekler. Ama Ambika teyze onlar için dans etmeyecek. Yani onlar için bu dansı ben yapacağım. Senin için sadece bir Chauhan'ım, öyle değil mi? O halde misafirler için benim dans etmeme izin ver.
Dans etmeye oldukça ilgilisin. Bugün misafirlerimiz için sen dans edeceksin. Bu alışılmadık bir tören olacak. Yeni evli gelinin yüzünü bir şalla örtmesi gerekiyor ancak bugün yeni evli gelin tam tersini yapacak ve misafirler için dans edecek.
Senin dileğin benim için bir emirdir. Ama sana hatırlatmama izin ver. Senin için bir Chauhan olabilirim evet ama misafirler beni Rajawat ailesinin gelini olarak görecekler. Önlerinde dans eden kadın senin gelinin olacak.
Sen sadece dans et.
Devi, neden bunu yapıyorsun?
Devi, ne yapıyorsun? Bunu yapmana kesinlikle gerek yok. Bu onların istedikleri şey.
Amca, lütfen benim için endişelenme. Ben ne yaptığımı biliyorum. Gidip hazırlanmam ve misafirleri karşılamam gerekiyor şimdi.
Devi,
Devi...
sorun nedir? Neden orada ayakta dikiliyorsunuz? Performans başlamak üzere. Yeğeniniz misafirler için dans edecek değil mi? Onu kutsamalısınız. Bence ön sırada oturmalısınız. Hadi bakalım başlayalım. Hadi.
Kim o? Ha, sen miydin?
Bu ailenin sana yaptıkları hoşuma gitmiyor. Ama çaresizim. Senin için yapabileceğim hiçbir şey yok. Yapabileceğim tek şey senden özür dilemek.
Kesar, özür dilemene gerek yok. Bunu yapmayı ben kendim seçtim. Ve eğer başarılı olmak istiyorsam kararımın arkasında durmak zorundayım.
Annem bu CD'yi sana verdi. İçinde dans etmen gereken şarkılar var.
Üzgünüm Devi. İstesem de senin için yapabileceğim bir şey yok. Ben bile bu evde hizmetçi muamelesi görüyorum.
Kesar, buna da bir çözümüm var, merak etme. Sen sadece bekle ve herkesi hayrete düşürecek bu şarkıda nasıl en muhteşem performansı vereceğimi izle. Eğlenceli olacak. Göreceksin. Beni küçük düşürmek istediğini biliyorum anne. Ama geri adım atmayacağım.
Umarım bu töreni yaptığımız için memnunsunuzdur. Müfettiş, neden geldiniz? Her şey yolunda mı acaba?
Adhiraj, sizinle tanışmak için randevu almam mı yoksa davetinizi beklemem mi gerekiyor?
Ah, hiç de değil efendim. Burayı eviniz bilin. Burada olduğunuz için çok şanslıyız. Acaba siz çay mı istersiniz, soğuk bir şey mi?
Bunlar bekleyebilir. Bir süre benimle otur. Seninle konuşmam gerek.
Sanırım Adhiraj'a iş veren adam o. Devi'nin şimdi o şarkıda dans etmesi doğru olmayacak. Onu durdurmak zorunda kalacağım. Ama nasıl durdurabilirim ki?
Önce beni ailenle tanıştır.
Tabii, memnun olurum. Benimle gelin anne. Annemle tanışın.
Saygılarımla.
Saygılar efendim. Evimize hoş geldiniz.
Sizin hakkınızda çok şey duydum. Bugün burada ne çok misafir var. Özel bir etkinlik mi var?
Evet efendim, Adhiraj'ın gelininin töreni var bugün. Lütfen rahatınıza bakın. Benim işlerim var. Gitmek zorundayım.
Tören demek. Nedir bu Adhiraj? Yoksa beni düğününe bile davet etmedin mi?
Urmi,
Efendim anne.
git ve Devi'yi kontrol et. Burada bir olay yaratmasını istemiyorum. Bazı özel misafirlerimiz var. Hadi.
Efendim, öyle hızlı oldu ki insanları davet edecek zaman ne yazık ki bulamadım. Ama şimdi burada olduğunuza göre ve birlikte
Beni eşinle tanıştırmayacak mısın?
onu tanıştırmak benim için sorun değil ama her şeyi açığa çıkarabilir. Rama, lütfen konuğumuzla ilgilen. Ben gidip Devi'yi getireceğim.
Hey Urmi. Bayan Rajawat ne istedi?
Ne istediği umurumda bile değil. Bırak aşağılansınlar.
Adhiraj,
Lütfen oturun efendim.
Lütfen otur.
Hayır efendim, misafirsiniz. Benden büyüksünüz. Böyle oturun. Lütfen efendim, tamam mı? Hadi.
lütfen.
Gel, ne olacağını izleyelim hadi.
Eğer bu kız bizi utandırırsa bunu yaptığı için çok acı çekecek.
Eğer burada gereksiz bir şeyler yaparsa benim karanlık tarafımla yüzleşecek.
Annemin yanında oturan adam bu aileye yakın görünüyor. Ne de olsa davetsiz burada.
O Adhiraj'ın eşi mi?
Evet.
Hepiniz bugün buraya hoş geldiniz. Her ailenin ritüelleri gerçekleştirmek için farklı bir yolu var. Ve her birimizin yolu her bakımdan benzersizdir. Kendimi şanslı görüyorum çünkü ailemizde yeni evli bir gelin Tanrı'ya ibadet ettikten sonra kendini herkese tanıtıyor. Kırmızı renk pek çok şeyi sembolize eder. Aşkı, utangaçlığı ve ateşi sembolize eder. Tanrı'ya ibadet için kırmızı rengi kullanacağım.
देखो देखो तुझको मैं होके निहाल, छूलो कोरा मोरा कांच सा तन नैन भर क्या रंग निहार, मोहे रंग दो लाल नंद के लाल लाल, छेड़ो नाही बस रंग दो लाल, मोहे रंग दो लाल।
Anne, istediğin buydu değil mi? Misafirlerinizin Chauhan ailesinden biri tarafından ağırlanmasını istediniz. Hem Rajawat hem de Chauhan ailesinin bir üyesi misafirlerinizi ağırlamış oldu. Anne, ben senin gelininim ve tüm dileklerini yerine getirmek benim görevim.
Onlara nasıl kibar olabilir? Bu kız bela çağırıyor.
Urmi'yi bırak, Bayan Rajawat zaten ona kızgın. Sadece bekle ve Rajawat'ın <laughs> tüm bunlar için nasıl bir ders verdiğini izle bakalım.
Vay canına. İlk defa bu kadar güzel bir giriş görüyorum. Ve Tanrımıza ibadet etmekle ilgili söyledikleriniz gerçekten hoşuma gitti.
Hadi aşağı inelim biz.
Böyle bir kadınla evlendiğin için çok şanslısın. O kültürlü ve yetenekli bir kadın. Önceki hayatında onu hak ettin herhalde. Birlikte çok iyi görünüyorlar. Cennette yapılmış bir eşleşme gibi.
Bu neşeli günde gelinimize bir hediye vermeliyim. Tanrı seni korusun. Çok güzel bir evliliğiniz olsun. Adiraj, lütfen yarın sözleşme belgeleriyle ofisime gel ve anlaşmayı tamamlama konusunda endişelenme. Onunla ilgileneceğim.
Tamam.
İzninizle. Bayan Rajawat. Çok mutluyum Devi. Bugün beni çok gururlandırdın. Sadece Chauhan ailesinin itibarını kurtarmakla kalmadın. Aynı zamanda iyi niyetin her zaman kötüyü yeneceğini de kanıtladın.
Devi, bir kadın evlendiğinde sadece birinin karısı olmakla kalmaz. Aynı zamanda ailesinin de namusu olur. Bir değil iki aileye karşı sorumludur. Onun onuru aileye onur getirir. Ve Devi bugün sadece iyi bir evlat olmadığını, aynı zamanda ideal bir gelin olduğunu da kanıtlamış oldun sen. Bugün sadece Chauhan ailesinin itibarını değil, Rajawat ailesinin onurunu da korumuş oldun.
Ne saçmalık.
Görevimdi bu anneciğim. Bu ailenin adını taşımak zorundayım.
Teşekkür ederim. Bugün ailemin onurunu ve itibarını koruduğun için sana minnettarım. Ve bunu yaptığın için sana bir kez daha teşekkür etmek istiyorum.
Biz ayrılıyoruz. Ve bugün hepimizi buraya davet ettiğiniz için teşekkür ederiz. Güle güle. Devi, kendine iyi bak. Tamam mı? Ha? Hadi. Hadi.
Tamam.
Durun. Daha bitirmedim. Sen ne düşündün ha? Sana teşekkür etmek için her şey yolunda mı sandın? Evet, teşekkür ettim ama bu sorunlarımızı çözdüğümüz anlamına asla gelmiyor Devi, bunu unutma. Bu asla olmayacak. Bugün burada olanlar, ailelerimiz arasındaki sorunların çözüldüğü ve her şeyin yolunda olduğu anlamına asla gelmiyor. Bunu unutma. Hiçbir şey değişmedi. Annem istediği için seninle evlendim. Onun söylediklerini yapmak zorundasın. Senden istediğim annemin sözünden çıkmaman. Eğer bunu yapmazsan senin için her şey çok kötü olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.